Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ndeki ziyarette konuşan AK Parti Merkezefendi Belediye Başkanı aday adayı Adem Oklu, esnafın her zaman yanında olduklarını, onların dertleriyle dertlendiklerini belirtti. Mahallemi Seviyorum projesi konusunda da açıklama yapan Oklu, bu sayede Merkezefendi ilçesinde yaşayan iki yüz elli bin vatandaşın sorunlarını internet yardımıyla takip edip çözüme kavuşturacaklarını kaydetti.
İstişarelerimiz devam ediyoruz. Onların tecrübelerini inşallah çok düzgün bir yol almayı düşünüyoruz. Bu istişarenin sonucu inşallah sonuç hayırlı olacaktır diyorum. Ondan da ben Musa abimize ilimizi verdiği hizmetlerden dolayı, yol göstericiliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendisine saygımız çok büyük tabii ki. İstifade ediyoruz kendisinden. Allah kendisine uzun ömürler versin diyorum. Bu şekilde.
Sayın Başkanım, e, yoğun bir şekilde e, istişareleriniz ve e, ziyaretleriniz devam ediyor. Tabii bunun yanında da bazı projeleriniz oluyor. E, özellikle ilgimizi çeken bir proje var. Mahallemi Seviyorum projesi.
Evet.
Bunun hakkında da e, Denizli izleyenlere e, biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, mahallemi seviyorum nokta com'da bir site kurduk biz. Bu mahallemi seviyorum nokta com'da vatandaşın bu siteye girdiği zaman bu sitede e, mahalleyle ilgili problemleri varsa e, önce kendi adını soyadını, cep telefonu ve mail adresini girdikten sonra o mahalleyle alakalı bütün düşüncelerine, eksiklerine, neler yapılması gerektiğine veya önerileri varsa onlara e, girebiliyor ve o talep hemen bize intikal ediyor ve kendisini bu talebi yazdıktan sonra cep telefonu mesaj geliyor. Talebiniz alınmıştır diye. Ondan sonra biz bu talebi şu aşamada ilgili kamu kurumlarımıza, belediyemize takip edip kendilerini bilgilendiriyoruz. Yarın belediye olduğunda da inşallah bu sistem çalışacak. Mahallemi seviyorum nokta com'dan oradaki elli iki mahallemiz var. elli iki mahalleden bu sistem girdiğinde kendisiyle alakalı bilgi bize ulaşacak ve başkan, başkan yardımcısı, ilgili müdürlerine kadar o sistemde kırmızı olarak belirlenecek ve herkesin önünde olacak. Eğer o problem çözüldüğü anda sistem yeşile dönecek. Böyle güzel bir sistem bu inşallah. Çünkü iki yüz elli bin nüfus var. Bu nüfusta her vatandaşın taleplerinin karşılanması adına bu e, iletişim teknolojisine, e, internet ortamında haberleşmeye çok önem veriyoruz. Bu da bu projemiz bu. İnşallah bu şekilde vatandaşımız illa belediye birebir gelmesi veya başkanla telefonu konuşması gerek kalmadan web ortamında bunları takip edecek ve bunların hepsi kayıtlı istatistiğe tutulacak. Bu şekilde talepler çok hızlı bir şekilde yerine gelecek. O açıdan bunu önemsiyoruz. Bu mahallemi seviyorum nokta com'da her mahallenin o mahalleyle alakalı tüm bilgi ve detaylar da inşallah yer alacak. Orada kamu kurumları, doktor sayısı, öğrenci sayısı, öğretmen sayısı, okul sayısı, bunların hepsi olacak inşallah.
Ardından söz alan Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Musa Çelikkol ise Oklu'nun ziyaretinden memnun olduğunu dile getirdi.
E, biliyorsunuz bizim e, esnaf ve sanatkarın e, derdi çok. Belediyelerle ilgili olan şeylerinden her, her şeyin olduğu gibi Adem Bey'i de ta bölge müdürlüğünden ilgilenmesinden şuradan buradan şeyde tanıdığım için, daha iyi de e, bu işleri yapabileceğine inandığım için bazı konularda bizim e, esnafların şeylerin, dertlerin de, e, deva olur düşüncesiyle Adem Bey'e anlattık. Adem Bey o çalıştığı şeyleri bize anlattı. Bizim işte seçimlerimiz var. Ocağın birinden itibaren başlıyor onları ben Adem Bey'e anlattım. Adem Bey de başarılar diledi. Bu şekilde Adem Bey'le oturduk, bir sohbet ettik ki esnafın şeyinden, Merkez Efendi'nin şeylerinden konuştuk yani böyle bir şeyde. Biz Adem Bey'i çok severim ben. Şahsımı söylüyorum. Bugüne kadar her bir, bir esnafın bir işi düştüğü zaman Adem Bey'in yanına vardıysam hiç geri dönmedim. Bugünden sonra inşallah e, yarın aday olur, seçimde kazanırsa esnafın yanında olacağını dedi, inanıyorum.
Bir özel sektör oraya güzel bir otelde e, yapabilir yani.
Evet. Yani yeri güzel, müsait bir yer.
Evet, evet. Çünkü
Denizli bizde e, böyle bir güzel bir otel olmadı ya. İki tane otel var.
evet.
E,